Süper Lig'de attığı golleriyle dikkatleri üzerine çeken Aleksandar Pesic için kulübü Fatih Karagümrük'ten açıklama geldi. Adı Fenerbahçe ve Acun Ilıcalı'nın satın aldığını duyurduğu İngiltere Championship ekibi Hull City ile anılan oyuncunun Karagümrük forması giymeye devam edeceği ifade edildi. Fatih Karagümrük golcü oyuncusu Pesic hakkında yaptığı resmi açıklamada, "Profesyonel oyuncumuz Aleksandar Pesic ile ilgili basında ve sosyal medyada yapılan transfer söylentileri gerçeği yansıtmamaktadır. Görülen lüzum üzerine açıklıyoruz ki oyuncumuz Aleksandar Pesic'i herhangi bir kulübe satmak gibi bir düşüncemiz yoktur. Kamuoyuna saygıyla duyurulur" ifadesine yer verdi ve bu olay bitti. 2021 yazında takıma katılan Aleksandar Pesic, Karagümrük ile 21 karşılaşmada forma giydi. 12 kez fileleri havalandıran tecrübeli oyuncu 2 defada takım arkadaşlarına gol pası verdi. Pesic Süper Lig'de gösterdiği 12 gollük performans ile gol krallığı yarışında lider durumda bulunuyor. Pesic'i 11'er gol ile Trabzonsporlu Andreas Cornelius ve Kasımpaşalı Umut Bozok takip ediyor. Bilindiği üzere Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu ve Berke Özer'in sözleşmeleri sezon sonunda bitecek. İki oyuncu da şu anda yeni sezondan itibaren geçerli olacak şekilde başka bir kulübe imza atabilir. Ancak yönetim kontratlarını uzatmak için yaptığı görüşmelerde hem Ferdi hem de Berke ile anlaşmaya vardı. Taraflar arasında kalan ufak pürüzlerin de kısa sürede giderileceği öğrenildi. Fenerbahçe'nin yakında her iki yıldızla da 4'er senelik yeni sözleşme imzalayacağını açıklaması bekleniyor.